Bak bak görüyor musun? Bak oraya bak, ne görüyorsun? Bak gördüğün şeye bak, Ejder Tepesi bak bak. Palandöken bak görüyor musun? Orada orada oraya yanlış yere bakıyorsun. Palandöken orada. Palandöken.
Abi Kadıköy'deyiz ya.
E, Ejder Tepesi.
Abicim uçak.
Palandöken, Palandöken o.
Abi.
Palandöken'i görüyor musun? Bak kayak kayak yapıyorlar bak karlar, karlar üstünde millet kayıyor görüyor musun?
Abi.
Palandöken. Palandöken'i gördün mü?
Abicim.
Palan, Palandöken'i görüyor musun?
Kadıköy'deyiz. Uçak. Gördüm gördüm on numara maşallah gelirik gidirik.
Hı, Palandöken.
Bir şey söyleyeceğim.
Palandöken.
Uçağı kaçırdık, yarın gideceğiz. Tamam sakin ol.
Gerçek uçak benim.
Tamam.
Palandöken görüyor musun?
Kurban. Bir şey söyleyeyim. Kabak ye bak, tatlı yesene.
Bana, gerçek kabak benim. Uçak buraya gelecek.
Tamam ye. Gerçek gerçek kabak sensin ye.
Gerçek kabak. Hayır. Palandöken orada.
Tamam.
Palandöken orada.
Palandöken orada. Tamam.
Palandöken'i görüyor musun? Ejder Tepesi.
Palandöken orada. Tövbe yarabbim.
Ejder Tepesi. Biz de kayacağız.
Bir yardım edin de hastaneye götürelim.
K- karı görüyor musun? Karı nasıl kar?
Kafa gitti. Tamam tamam tamam.
Buz gibi o.
Tamam tamam hadi gel. Gel gel gel.
Ejder Tepesi. Yok bırak. O uçak, uçak buraya gelecek.
Tamam yarın gideceğiz Erzurum'a.
Uçak buraya gelecek.
Tamam Erzurum'a gideceğiz yarın gel.
Hayır çabuk.
Allah'ım ya.
Uçak, uçak buraya gelsin. Uçak.